Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Zoom üzerinde ID ve password kısmını sabitleme ile ilgili ve aynı zamanda nasıl ilerleyen zamanlarda ders atayabiliriz, bunları göstereceğim ben size. Öncelikle ID ve password kısmını sabitleme ile ilgili bakalım. Öncelikle Zoom programının uygulamasını açtık ve burada Meeting kısmına geldik. Meeting kısmında size bir tane, bu benim personel kimliğimden bahsediyor. Böyle bir tane ID olduğundan bahsediyor. Mesela bu ID'de değişebilirsiniz veya şifreyi de değişebilirsiniz arkadaşlar. Bu ID'nin üzerinde ben şifreyi yenilemek istesem öncelikle Edit tuşuna basıyoruz. Burada karşımıza böyle bir ekran çekiyoruz. Burada isterseniz buradaki ID upgrade, yani yeni bir değiştirme ile ilgili bir bahsedi değiştirebilirsiniz. Otomatik atacaktır size. Ama bu sabit kalsın. Bunda çok fazla bir işimiz yok. Bizim ama passcode kısmını değiştirmemiz lazım. Burada istediğiniz gibi birkaç tane harften oluşan, rakamdan oluşan sayılar yazdıktan sonra daha sonra da save dediğimiz zaman bizim otomatikman burası 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde değişmiş oldu. Yani ID'miz bu. Şifremiz ise kendimizin atadığı bir şifre ortaya çıktı. Daha sonra yeniden girdiğimiz zaman artık bu şifre, start dediğimiz zaman bu şifreyle ve bu ID ile kullanmış oluyoruz. Şimdi tekrardan home kısmına geldiğimiz zaman bu sefer de kendimize ders tanımlama ile ilgili bir kısımdan bahsedeceğim size. Öncelikle burada tarih kısmı var. Buraya geldiğimiz zaman burada kendi bilgilerimizi değiştirebiliriz. Mesela burayı silip de isterseniz Murat Ünver ile matematik yazabiliriz. Daha sonra bunu yazdıktan sonra kendimiz mesela hangi gün, hangi saatte ders olacağımızı atıyoruz. İşte 7 Ekim günü olsun, saat 17 olsun. Dersimiz 30 dakika, 45 dakika olabilir. 45 dakika olursa zaten 40 dakikadan sonra kendisi yine atacaktır zaten sistem size. Ha, 3 kişiden az kalırsa ama o sistem size atmayacaktır arkadaşlar. 45 dakika diye seçtiğimizi düşünelim. Ve 1 ders saat, 2 ders saat, kaç saat ders yapmak istiyorsanız o şekilde atayabilirsiniz. Mesela 1 saat olsun, 2 saat olsun. Bu şekilde atadık. Bu şekilde işlemlerimizi yaptık. Daha sonra da burada iki tane seçenek var. Bu yine otomatik atayan, otomatik atarsa bak şifre yine değişti. Ama bize burada yine personel kimliğimizde gelirse bak kendi şifremiz çıktı. Ve daha sonra işte videoların açılıp açılmaması, öğrencilerin iletişim kurup kurmamasından bahsediyor. İşte takvimden falan bahsediyor. Daha sonra bu kısma geldiğimiz zaman, save dediğimiz zaman arkadaşlar bizim otomatikman ders atanmış oluyor o tarih ve o saatte. Dolayısıyla o tarih, o saat geldiği zaman hem öğrenciler sisteme girmiş oluyor hem de biz bilgilerine sahip olmuş oluyoruz arkadaşlar.